Çoğu erkek cazibenin daha çok kovalamak, doğru sözleri söylemek ya da kendini kanıtlamaktan geldiğini düşünüyor. Yanılıyorlar. Gerçek şu ki ne kadar çok uğraşırsan o kadar zayıf görünürsün. Ne kadar çok kovalarsanız o kadar çok kaçıyor. Ne kadar çok kanıtlarsanız o kadar az ilgileniyor. İşte kimsenin sana söylemediği şey. Cazibe çabadan gelmiyor, bilişsel uyumsuzluktan geliyor. Onun beklentilerinin tam tersini yaptığında zihni sende takılı kalıyor. Çözemiyor ve çözemediği şey onun dikkatini ele geçiriyor. Buna görünmez mıknatıs prensibi diyorum. Güneş gezegenlere yalvarmıyor yörüngede kalmaları için. Sadece var oluyor ve çekim geri kalanını hallediyor. Sen de aynı şekilde olabilirsin. Bu video sana cazibenin gerçek psikolojisini öğretecek. İtiş çekmek, muhtaç görünmeden kovalamayı tersine çevirmek, zihninde psikolojik tuzaklar kurmanın nasıl olduğunu. Sonunda doksan dokuz kadın bu tekniklere direnmek için hiçbir şansı yok. Çünkü bilinçli direniş çalışmıyor. Bu bilinçsiz beyni hedefliyor. Ama uyarı, bu güçlü ve güçle sorumluluk gelir. Bunu manipülasyon için kullanma. Gerçekten ilgilendiğin biriyle gerçek bir bağlantı kurmak için kullan. Hazırsan başlayalım. Önce temel prensibi anlayalım. Görünmez mıknatıs prensibi. Cazibe çabadan değil, varlıktan gelir. Değer ihtiyaçtan değil, yeterliliğinden gelir. İlgi kovalamaktan değil, kayıtsızlıktan gelir. Kulağa çelişkili geliyor değil mi? Ama psikoloji açık. İnsanlar bekledikleri davranışı sergilediğinde beyinleri seni tanıdık bir kalıba sınıflandırıyor. Sıkıcı, tahmin edilebilir, güvenli, ilgi azalıyor. Ama beklenmedik davranış sergilediğinde beyin uyarı veriyor. Tanıdık değil, tahmin edilemez, belirsiz ve beyin belirsizliği çözmek zorunda. Bu demek sen de düşünmeye devam ediyor. İşte görünmez mıknatıs işe bu şekilde başlıyor. Tahmin edilemez olarak şimdi pratik uygulamaya girelim. Çoğu erkek bir kıza ilgi gösterdiğinde ne yapıyor? Sürekli mesaj atıyor, iltifatlar yağdırıyor, planlar yapıyor, müsaitlik gösteriyor, ilgi gösteriyor. Hepsi açık. Hepsi öngörülebilir. Hepsi zayıf. Çünkü bu yaptığında ona ne söylüyorsun? Senin onun onayına ihtiyacın var. Senin onun dikkatine ihtiyacın var. Senin ona ihtiyacın var. Ve ihtiyaç çekici değil. İhtiyaç itici.
İhtiyaç itici değil. İhtiyaç itici. Şimdi bilişsel uyumsuzluğu nasıl kullanacağımızı görelim. Bilişsel uyumsuzluk iki çelişkili inanç aynı anda tutulduğunda oluşur. Beyin uyumsuzluk kaldıramıyor, çözmeye zorlanıyor. Cazibe de şöyle çalışıyor. Ona ilgi gösteriyorsun ama sonra geri çekiliyorsun. Bağlantı kuruyorsun ama sonra mesafeli duruyorsun. Güzel olduğunu söylüyorsun ama takip etmiyorsun. Çelişki zihnine takılıyor. Beyninin ne düşündüğü bu, ilgileniyor mu, ilgilenmiyor mu, ilgilenmiyor mu? Benimle flört ediyor mu? Sadece arkadaş mı? Beni beğeniyor mu? Başka biriyle mi ilgileniyor? Çözemediği an sende düşünmeye devam ediyor. Sende takılıyor ve takılı kalan şey çekici hale geliyor. Şimdi iltifat tuzağını konuşalım. Çoğu erkek iltifatların cazibe yarattığını düşünüyor. Yanılıyorlar. İltifatlar güzel ama döngüyü kapatıyorlar. Ne demek istiyorum? Ona söyle, çok güzelsin. Beynin ne yaptığı bu. Oh, beni beğeniyor. Onu biliyorum. Döngü kapandı. İleri gitmesi için sebep yok. Ama şimdi çelişki kullan. Güzelsin ama muhtemelen kötü bir kişisin. Ne olur? Beyninin ne düşündüğü bu. Bekle ne? Beni beğeniyor mu, beğenmiyor mu? Bu iltifat mı yoksa alay mı? Şimdi şaka mı yapıyor? Döngü aç. Çözmek zorunda. Yani devam ediyor. İşte çelişki gücü bu. Döngüyü kapatmıyor, açık tutuyor. Ve açık döngüler dikkat tutuyor. Şimdi gömülü komutları konuşalım. Bu ileri seviye ama güçlü. Gömülü komutlar sıradan konuşma içine gizlenmiş önerilerdir. Bilinçli direnci atlatırlar çünkü doğrudan komut gibi görünmezler. İşte nasıl çalıştığı. Diyor musun? Daha sonra bana mesaj atmalısın. Hayır, çünkü bu yalvarma. Bunun yerine dersin, bu kadar eğlenceli bir konuşmadan sonra çoğu insan daha sonra mesaj atmak istemekten kendini alamaz. Farkı görüyor musun? İlki yalvarıyor, ikincisi fikir ekliyor. Onun düşüncesiymiş gibi hissettiriyor ama sen ekledin. Başka bir tane. Diyor musun, seninle görüşmek isterim. Hayır. Bunun yerine dersin, böyle bir enerjiye sahip insanlar genellikle gece bitmeden birbirlerini tekrar görmeyi hayal ederler. Gömülü komut nedir? Birbirlerini tekrar görmeyi hayal et. A. Ama direkt söylemedin. Gözlem olarak paketledin. Beyninin bilinçli kısmı geçiyor. Bilinçsiz kısmı fikir alıyor. İşte gömülü komutlar bu şekilde çalışıyor. Bilinçli savunmaları atlatırlar. Ve bilinçsiz seviyede çalışırlar. Şimdi açıklamaya zorlama tekniğine geçelim. Bu ince ama güçlü. Onu sana açıklama yaptırmak istiyorsun. Çünkü açıkladığında kendini ikna ediyor. Şöyle çalışıyor.
Bir, bir şey söylüyorsun. O soruyor, ne demek istiyorsun? Açıklıyorsun ama tamamen değil. Meraklı bırakıyorsun. Şimdi daha fazla soru soruyor. Daha fazla soru sorduğunda daha fazla yatırım yapıyor. Daha fazla yatırım yaptığında daha fazla ilgileniyor. Örnek diyor, bugün ne yaptın dersin, absürt bir şey. O soruyor, ne gibi dersin, söylemem herhalde. Şimdi ne oluyor? Meraklı, bilmek istiyor. Yatırım yapıyor. Sonunda söylediğinde absürt olmasa bile ilgilendirecek. Çünkü onun zihni buna yatırım yaptı. Yatırım değer yaratır. Hediye gibi verilmiş bir şey değer yaratmaz. İşte açıklamaya zorlama tuzağı bu. Ona çalışma yaptırıyorsun. Ve çalıştığı şey değerli hissettiriyor. Şimdi pratik uygulamayı topluca görelim. Bir kızla tanıştın. İyi konuşma, bağlantı var. İyi konuşma, bağlantı var. Çoğu erkek ne yapıyor? Hemen mesaj atıyor. Ertesi gün buluşma teklif ediyor. Onu kovalıyor. Sen bunun yerine ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Bir iki gün bekliyorsun. O merak ediyor. Neden mesaj atmadı? İlgilenmiyorum mu? Başka biriyle mi? Şimdi çözemez hale geliyorsun. Mesaj attığında basit tutuyorsun. Uzun paragraflar yok, emoji yağmuru yok. Sadece hey komik bir şey oldu bugün. Gerisi yok. Açık döngü, meraklı. Soruyor, ne oldu? Şimdi gömülü komut kullanıyorsun. Dersin, insanlar bu kadar rahat hissettiklerinde genellikle sonrasında bunu düşünmeyi bırakamazlar. Gömülü komut, sonrasında bunu düşünmeyi bırakama. Senin hakkında. Ama direkt söylemedin. Doğal gözüküyor. Buluşma zamanı geldiğinde ne yapıyorsun? Hafta sonunu temizlemiyorsun. Planlarına uymuyorsun. Hayatın var. Dersin, çarşamba akşamı müsaitim. Bu kadar. Kendine değer veriyorsun. Ve bu çekici, buluşmada ne yapıyorsun? Onu sorularla bombardımana tutmuyorsun. İltifatlarla yağdırmıyorsun. Rahat duruyorsun. Dinliyorsun. Ara sıra şakalaşıyorsun. Ama hiçbir zaman muhtaç değilsin. Bir şey söylüyor. Dersin, ilginç. Ama muhtemelen yalan söylüyorsun. Gülüyor, soruyor, neden öyle düşünüyorsun? Şimdi açıklama yapıyor. Yatırım yapıyor. Çaba gösteriyor. Gece sonu geldiğinde ne yapıyorsun? Onay aramıyorsun. Dersin eğlenceliydi ve ayrılıyorsun. Tekrar ne zaman göreceğiz sormuyor. Gelecek planlar kurmuyor. Sadece gidiyorsun. Ne oluyor? Çözemez hale geliyorsun. Beğendi mi? Tekrar görmek istiyor mu? Başka biriyle mi? Zihninde takılı kalıyorsun. Birkaç gün geçiyor.
O mesaj atıyor. Demiyor musun? Sana mesaj atacaktım. Hayır. Bu yalvarma. Bunun yerine dersin, hey, basit, kayıtsız değil ama muhtaç da değil. Sohbet ediyor. Dersin, çarşamba eğlenceli. Tekrar yapmalıyız bir ara, bir ara, bir ara değil, açık. O soruyor ne zaman dersin görürüz. Merak içinde bırakıyorsun. Şimdi ne oluyor? O kovalıyor, çaba gösteriyor, yatırım yapıyor. Rol ters döndü. Sen artık peşinde değilsin. O senin peşinde. İşte görünmez mıknatıs prensibi bu şekilde çalışıyor. Şimdi ince noktaları konuşalım. Bu sadece kayıtsız davranmak değil. Kayıtsızlık ilgisizlik gibi görünür. Bu stratejik kayıtsızlık. İlgi gösteriyorsun ama muhtaç değilsin. Bağlantı kuruyorsun ama bağımlı değilsin. İlgileniyorsun ama yatırım yapmıyorsun. Fark ince ama kritik. Kayıtsız erkek ilgilenmez. Stratejik kayıtsız erkek ilgilenir ama ihtiyaç duymaz. Biri itici, diğeri manyetik. Şimdi zamanlama konuşalım. Her adım doğru zamanda olmalı. Çok erken ileri git, çok istekli görünürsün. Çok geç bekle, ilgi kaybedersin. Denge nedir? Kural basit. Her zaman ondan biraz daha az ilgili ol. O mesaj atıyor sabah. Sen öğleden sonra cevap ver. O paragraflar yazıyor. Sen cümleler yaz. O planlar yapıyor. Sen esnek kal. Her zaman biraz daha az yatırım yap. Bu seni çekici tutar. Çünkü daha çok ilgilenen taraf her zaman daha az güce sahip. Daha az ilgilenen taraf kontrol eder. Şimdi duygusal kontrolü konuşalım. Bu çalışması için sakin kalmalısın. Sonucu umursarsan başarısız olur. Çünkü umursama muhtaçlık olarak sızar. Ve muhtaçlık öldürücü. Nasıl sakin kalırsın? Seçeneklerin olduğunu hatırla. Bu tek kız değil. Bu tek şans değil. Sonuç ne olursa olsun iyi olacaksın. Bu zihin hali özgürlük yaratır. Ve özgürlük çekici. Şimdi hızlı özet yapalım. Tüm sistemi iki dakikada. Rahat yürü. Göz teması tut. Dinle. Şaka yap. Fikir ek. Onu özgür bırak. Sakin kal. Sakinliğin merak yaratır. Şakan gerilim yaratır. Sözlerin radarın altından geçer. Onun seçimleri onun hikayesi olur. Günler sonra mesaj at. Basit tut. Komik bir şey söyle. Açık döngü. O soruyor. Sen açıklıyorsun ama tamamen değil. Meraklı bırakıyorsun. Planları gevşek tut. Hayatın var. Ona uyum sağlamıyorsun. Çarşamba müsaitsin. Alır ya da bırakır. Değer kendine vermek çekici.
Buluşmada rahat ol, muhtaç olma, şakalaş, onu gülümset. Ama hiçbir zaman ona yarama. Eğlenceli olduğunda ayrıl. Tekrar ne zaman diye sorma. Sadece git, günler geçsin, o merak etsin. Mesaj atıyor mu? Belki değilse umursamıyorsun. Seçeneklerin var. Zihin hali özgürlük yaratır. Mesaj attığında basit kal. Bir ara tekrar yapalım. Belirli değil, açık. O ne zaman diye soruyor. Sen görürüz diyorsun. Merak içinde bırakıyorsun. Şimdi o kovalıyor. Çaba gösteriyor. Yatırım yapıyor. Rol ters döndü. Sen artık peşinde değilsin. O senin peşinde. İşte görünmez mıknatıs prensibi budur. İtme değil çekme. Kovalama değil çekme. Kanıtlama değil var olma. Güneş yalvarmıyor. Sadece parlıyor. Gezegenler yörüngede kalır. Sen de aynı şekilde olabilirsin. Hatırla, bu manipülasyon için değil. Gerçek bağlantı için. Ama gerçek bağlantı muhtaçlıktan değil güçten gelir. Zayıflıktan değil özgürlükten. İhtiyaçtan değil seçimden. Bu teknikleri kullandığında sadece kadınları çekmiyorsun. Doğru kadınları çekiyorsun. Gücü saygı duyan kadınları, özgürlüğü takdir eden kadınları, muhtaç olmamanı çekici bulan kadınları. Çünkü sonunda güçlü kadınlar güçlü erkekler istiyor. Muhtaç erkekler değil, yalvaran erkekler değil, kendilerini bilen erkekler, hayatları olan erkekler, eklenti arayan değil ortak arayan erkekler. Bu ol ve doksan dokuz kadın direnemiyor. Şimdi size sorum. Bu prensipleri hayatınızda denediniz mi? Çalıştı mı? Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Ve kadınları çekmeden çekmenin daha fazla psikolojisi için abone olmayı unutmayın.